Alparslan abi, siz bir Malazgirt e, bestesi yaptınız. Evet.
Bunu yaptım.
Dile getirebilir misiniz bunu burada?
Ee, bu eseri ben yazdım ve burada bugün gündeme getirdim. Malazgirt'in il olması için yıllardan beridir bunu ekranlar büyükten soru büyüklerimizden bekliyorduk Malazgirt'in il olması için. Halen de o umuttayız. O umudu bekliyoruz.
Bu umudu şöyle bir dile getirebilir misiniz?
Bugün bugün bu umudu gündeme getireceğiz, söyleyeceğiz arkadaşlarımızla, sanatçılarımızla beraber, Sultan Alparslan'ımızla beraber burada. İnşallah Allah'ın izniyle bir umutla Malazgirt'in il olmasını bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Evet, ben bu eseri şimdi okuyacağım.
Bütün temennimiz budur. Buyurun. Buyurun.
Tüm Türkiye'ye gönderiyorum bu eseri.
Buyurun. Çok teşekkürler. Evet.
Cumhurbaşkanımdan Malazgirt'e biraz fazla destek istiyorum. Destek olması için arz ediyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Harika.
Bu Malazgirt yoludur, barış sevgi yoludur. Bu Malazgirt yoludur, barış sevgi yoludur. Malazgirt'e gelenin içi ruhu doludur, doludur. Olaydım, olaydım, Malazgirtli olaydım. Olaydım, olaydım, Malazgirtli olaydım. Ben o güzel ilimi görüp sonra öleydim, öleydim. Malazgirt çarşı pazar, tarihler bizi yazar. Malazgirt çarşı pazar, tarihler bizi yazar. Şehitler diyarına hoş geldiniz ey dostlar. Şehitler diyarına hoş geldiniz ey dostlar, ey dostlar.
Olaydım, olaydım, Malazgirtli olaydım. Olaydım, olaydım, Malazgirtli olaydım. Ben o güzel ilimi görüp sonra öleydim. Ben o güzel ilimi görüp sonra öleydim, öleydim. Malazgirt'in kalesi, şehitlik abidesi. Malazgirt'in kalesi, şehitlik abidesi. Gelin görün ey dostlar, Türkiye'nin gözdesi. Gelin görün ey dostlar, Türkiye'nin gözdesi. Olaydım. Olaydım, olaydım, Malazgirtli olaydım. Olaydım, olaydım, Malazgirtli olaydım. Ben o güzel ilimi görüp sonra öleydim, öleydim.